Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Teistler çıkmış yine batıda. Tanrı'nın sadece varlığına değil, aynı zamanda kainatı yönettiğine de inanıyor onlar. Dünyanın kaderini de insanların kaderini de o çizer diyorlar. Bu inanç sisteminde insanın özgür iradesi diye de bir şey yoktur. Yani <clears throat> dünyevileşmek de bir nevi mümkün değil. Çünkü iyilik yapmak, hayırlı olmak vesaire, bu dünyevi uğraşlar da cennetin kapısını açmıyor. Vesaire, vesaire, vesaire. Bakın şimdi bir kısım kavramlardan bahsediyoruz. Laiklik, sekülerizm, deizm, teizm. Hep şunu soruyoruz. İyi ama kardeşim, bunların bizimle alakası ne ya? Bunlardan biz Müslümanlara ne ya? Vatandaş Türkçe konuş. Sen şu inancını bize bir Türkçe anlatsana önce bir, ne diyorsun? Yok işte sekülerizm, yok efendim laisizm, yok efendim deizm, yok teizm. Kardeşim şu Türkçe anlatsana bir derdini, biz seni anlayalım şöyle bir. Niye anlatamadığımız dili konuşuyorsun ve çok önemli, karşı çıkılmaz, bilimsel, felsefi sözlermiş gibi bize yutturmaya çalışıyorsunuz? Bizim dilimiz Türkçedir. Bakın bunlar bizim Türkçemizde hiç yok. Bizim tarihimizde de yok, medeniyetimizde de yok. Bizim hayatımızda bu kelimelerin hiçbirisi yok. Bizi ilgilendirmiyor kardeşim. Ama efendim işte din ve vicdan özgürlüğü falan fıstık. Geçin onlar. Dünyada din ve vicdan özgürlüğünü en iyi gerçekleştiren Müslümanlardır. Çünkü İslam la ikraha fi'd-dinde, dinde zorlama yok. Bir adamı zorla Müslüman edersen, korkusundan Müslüman olmuşsa o zaten kalbiyle kafir olduğu için münafıktır. Din bunu istemez. Dinde zorlamak yok. Sadece davet var. Hak belli, batıl belli. Kad tebeyyene rüştü minel gay. Olgunluk azgınlıktan tebeyyün etmiş, açığa çıkıp belli olmuştur. Allah insanlara akıl vermiş, irade vermiş. Dilediklerini seçerler. Zorlama yok. Sen bize ne laiklik satıyorsun ya?
Hem de dinimizi baskı altına alarak. Hem diyorsunuz ki laiklik din ve vicdan özgürlüğü getirir, hem de İslam'ı öğrenmemize karşı çıkıyorsunuz, namaz kılmamıza karşı çıkıyorsunuz, dinin helal ve haramını yaşamamıza karşı çıkıyorsunuz, hayatımızda dini uygulamamıza karşı çıkıyorsunuz, toplumumuzda İslam'ın hakim olmasına karşı çıkıyorsunuz. Siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz ya? Var mı Türkiye'de ruhban sınıfı, kilise baskısı, din ve vicdanlar üstüne bir baskı var mı? Yok. Biraz önce dedim, aman Diyanet demeyin, aman efendim İmam Hatipler demeyin. O bir hizmet tarzı. Diyanet derseniz bize dedi ki bak orada Sağlık Bakanlığı, sağlıkçı doktorlar var. Adalet Bakanlığı, orada hakimler var, yargıçlar var, savcılar var. Bunlar bir sınıf mı oluyorlar şimdi? Yok. Bir görevi ifa ediyorlar. Müftüler de öyle, vaizler de öyle, imam ve hatipler de öyle. İslam herkese açık bir dindir. Her Müslüman dinini öğrenecektir. Okutun okullarda Müslümanlar dinini. Özel bir din mektebi açmaya bile gerek yok orta eğitimde. Çünkü ne Diyanet mensupları ne camide görev alanlar din görevlisi değil, din hizmetlisi değiller. Din adamı değildirler daha doğrusu. Din adamı değil, din görevlisi, din hizmetlisidirler. Bir sınıf değil bunlar. Sadece din öğrenme ve yaşama gereğinden zuhur etmiştir bu. Bir sınıf olmasından korkuyorsanız İslam için gereken bilgileri açarsınız herkese. Bütün okullarda okutursunuz, olur biter ya. Bizi anlaşılmayan, dilimizde olmayan kavramlarla karambola getirerek vuruyorlar. Neden? Çünkü din düşmanıdırlar. Batılılar bu ülkeden İslam'ı silip atmak, doğduğu yerlere, Arabistan çöllerine sürmek, hatta orada da yok etmek istiyorlar. Bize laiklikle gelen, sekülerizmle gelen, deizmle gelen, teizmle gelen, bilmem neyle gelen bu insanlar, batıcılar, batılıların maalesef kuklası olduklarından da haberleri yok. Allah ıslah eylesin. Hoşça kalın ve selam.